Şimdi ise when yapısıyla tersten geçişleri yapalım. İlk örneğimize bakalım. Onu görünce çok heyecanlandım. Elim ayağıma dolaştı. Şöyle de söyleyebiliriz. Onu gördüğümde çok heyecanlandım. Elim ayağıma dolaştı. Çünkü when ifadesini dığında, diğinde ya da ince ekiyle görebiliyorduk. Burada ince olarak, ince, unca olarak kullanıldı. Onu görünce çok heyecanlandım. Elim ayağıma dolaştı. I got so excited. Çok heyecanlandım. I got so excited. Ne zaman heyecanlandım? Onu görünce. When I saw her. Onu gördüğümde ya da onu görünce. I got so excited when I saw her. I didn't know where to put my hands. Ellerimi nereye koyacağımı bilemedim. Bizim Türkçedeki karşılığıyla elim ayağıma dolaştı. Cevap anahtarından yazılışlarını tekrar kontrol edebilirsiniz. İkinci örnekte ise arkadaşlar dığımda diğimde diye karşımıza çıktı. Yine ınca ince ekiyle de yazabilirdim bunu. Maaşımı aldığımda borcumu ödeyeceğim ya da maaşımı alınca borcumu ödeyeceğim. İki türlü de söyleyebilirim. I will pay my debt. Borcumu ödeyeceğim. Ne zaman? Maaşımı aldığımda. When I get my salary. I will pay my debt when I get my salary. Get one's salary. Birinin maaşını alması demek. Bu cümleyi başka öznelerle de yapabilirdim. Maaşını aldığında borcunu ödeyecek bir üçüncü tekil şahıs için söyleseydim. He will pay his debt. Borcunu ödeyecek. Ne zaman? When he gets his salary. Maaşını aldığında borcunu ödeyecek. Üçüncü tekil şahıs için ya da başka şahıslar için de söyleyebilirim. Bu tarz örneklerimizi yaparken ya da İngilizceden Türkçe'ye geçişteki çeviri örneklerimizi, alıştırmalarımızı yaparken farklı kişiler, farklı özneler için cümleleri kendiniz değiştirmeyi deneyebilirsiniz ya da fiilleri değiştirip farklı versiyonlarını yapmayı deneyebilirsiniz. Eline ne oldu? Konserve kutusunu açarken kestim. Eline ne oldu? What happened to your hand? Hatırlıyorsanız dili geçmiş zamanda görmüştük. Öznesiz bir soru sorarken direkt what ifadesinden sonra ed'li halini ya da düzensiz bir fiilse ikinci halini yazıyordum. What happened to your hand? Eline ne oldu? Konserve kutusunu açarken kestim. Bakın iken anlamıyla çıktı burada da karşımıza. Hatırlıyorsanız when yapısının üçüncü kullanımı while'la aynıydı. Yani iken. I cut it. Kestim.
Cut fiilinin ikinci hali de üçüncü hali de cut, bir dönüşüm olmuyor. Düzensiz bir fiil. I cut it. Kestim onu. Yani elimi. Ne zaman? When I was opening the can. Arkadaşlar, normalde can ifadesi ebilmek demek, doğru mu? I can, yapabilirim şeklinde. Ama can ifadesinin bir diğer anlamı da konserve kutusu demek. I cut it, kestim onu. When I was opening the can. Yani konserve kutusunu açarken kestim. Burada da when iken anlamıyla karşıma çıktı. Bunu eve dönünce tartışalım mı? Diyelim dışarıda bir eğlencedeyiz. Yani eşimizle ya da bir tanıdığımızla bir anlaşmazlık oldu ya da bir konuda hararetli bir şekilde tartışmaya başladık. Neyse, şimdi tadımız kaçmasın. Bunu eve dönünce tartışalım mı? Burada görmediğimiz bir yapı var. Shall yapısı, ileride göreceğiz zaten. Shall we, yapalım mı, edelim mi demek. Shall we discuss it? Onu tartışalım mı? Ya da bunu tartışalım mı? Shall we discuss it when we go back home? Eve geri döndüğümüzde, dığında diğinde anlamıyla ya da ınca ince ekiyle de söyleyebiliyordum. Eve geri dönünce ya da eve dönünce ya da eve döndüğümüzde, dığında diğinde diye de söyleyebilirim. Eğer ki bu cümle bunu eve döndüğümüzde tartışalım mı diye yazılsaydı yine aynı şekilde çevirecektim. Shall we discuss it when we go back home? Eve geri döndüğümüzde ya da eve geri dönünce, eve dönünce tartışalım mı bu konuyu? Şimdilik rafa kaldıralım şeklinde. Arkadaşlar, buradaki turuncuyla işaretlediğim eklere lütfen dikkat edin. Çünkü bunun Türkçesine alıştığınızda aklınıza bir şey söylemek geldiğinde otomatikmen bu yapıları kullanmanız gerekiyorsa hemen aklınız when yapısına gidecek. Dığında, diğinde ya da ınca, ince diye çevirdiğimiz yapı.